Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bu bir yasak aşk öyküsü, çok da acıklı. Ne de güzel başlamıştı lise yılları. Kolumda sen, arkamda kardeşlerim vardı. Herkes çekip gitti, yanımda Mert Koçyiğit kaldı. Bu bestemin sözleri birazcık sitemli. Kenevir kokuyor odam gittin gideli. Söyle gülüm neydi ayrılığın sebebi? Şimdi sensiz ne yapacak bu çılgın serseri? Kalbim kelepçeli, kimseyi istemiyor. Gittin gideli kovalar kafa yapmıyor. Ne bira ne vodka derdimi anlamıyor. Bir sigara dumanım var gözlerimi yakıyor. Puslu sokakların lambası altlarında. Çekiyoruz kardeşimle üçlü sigara. Unutturamadı o gözlerini bana. İsyanım sana değil dalga veren torbacıya. Besteyi seni sevdiğimden yaptım sanma. İsmin bile geçmedi koskoca kıtada. Bu saatten sonra olma zaten yanımda. Kardeşim Mert ne de olsa her zaman hep yanımda. Bu sözlerimi duyunca sakın ağlama. Seni seviyorum diyen dillerin kolpa. Hani sana o ilk canım deyişim var ya. Çınlasın kulağında her bu beste çaldığında. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.